Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih on dört Kasım Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para piyasası yeni düşüşlerle sarsıldı. yüz dört bin doların üzerinde işlem gören Bitcoin, Mayıs ayından bu yana ilk kez doksan sekiz bin dolara indi. Bitcoin'deki bu eğilim, altcoin'lerin daha derin düşüşlerle değer kaybetmesine neden oldu. Kripto paralardaki satış dalgası hisse senetlerindeki geri çekilmeye paralel geldi. Nasdaq yüzde ikinin üzerinde düşerken S and P beş yüz yüzde bir nokta altmış altı, Dow Jones ise yüzde bir nokta altmış beş kayıp yaşadı. Piyasalardaki bu tabloya Fed'in alacağı faiz kararına ilişkin ani şekilde değişen beklentilerin yol açtığı düşünülüyor. Daha önce piyasalar Fed'in Aralık ayında yirmi beş baz puan indirim yapma ihtimalini yüzde doksan beş olarak fiyatlandırırken bu oran yüzde elli bire kadar geriledi. Dünyanın Bitcoin satın alan ilk merkez bankası Çek Merkez Bankası oldu. Tarihi bir adım atan banka bir milyon dolarlık deneysel bir portföy oluşturduğunu duyurdu. Portföyde ağırlıklı olarak Bitcoin yer alıyor. Bitcoin'in yanı sıra dolara dayalı bir stabil coin ve tokenlaştırılmış mevduat bulunuyor. Açıklamada satın alımın ismi verilmeyen bir kripto para borsası üzerinden yapıldığı kaydedildi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde bu yılın başında Bitcoin'in Avrupa'daki hiçbir merkez bankasının rezervine girmeyeceğinden eminim demişti. Çek Merkez Bankası'nın adımı Lagarde'ı haksız çıkardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde E T F olarak da bilinen ilk Spot X R P borsa yatırım fonu resmen işleme açıldı. Yatırım şirketi Canary'e ait E T F ilk gününde yaklaşık altmış milyon dolar hacme ulaştı ve bu yıl piyasaya sürülen dokuz yüz adet E T F'in tamamını geride bıraktı. İkinci sıradaysa geçtiğimiz haftalarda piyasaya çıkan Solana'ya dayalı bir spot E T F yer alıyor. Kripto para borsası Bybit, on altı büyük blok zincirinin kullanıcı fonlarını dondurmaya yarayan kod içerdiğini yazdı. Bybit'in Lazarus Security Lab adlı birimi tarafından hazırlanan raporda söz konusu blok zincirlerinin isimlerine de yer verildi. Bunlar arasında B N B Chain, Aptos, Chiliz, Sui, VeChain, Harmony One, Waves ve Linea gibi projeler de yer alıyor. Araştırmada on dokuz zincirin ise nispeten küçük değişikliklerle bu özelliği kolay bir şekilde ekleyebileceği belirtildi. Ayrıca Bybit proje ekiplerine şeffaflık çağrısı yaptı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.